Şimdi yine Phoenix uygulamasından bu sefer röle etiketi yazacağız. Kart olarak. Uygulamamız açıldı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Görünüme geldik. Ekleme merkezi. Bu sefer rol değil, kart olacak. Bu aldığınız etiket kartının üstünde yazıyor zaten hangi etiket olduğu. Yani kodları yazar üstünde. Benim kullanacağım UCT TM6 olan kart etiket. Çift tıkladım. Şöyle diyelim R1, R2, bir dakika. R1, R2, R3, R4, R5. Böyle yaptık ama dik olmaması lazım bunun. Bunların yönünü nasıl değiştiririz? Ctrl A. Seçtik hepsini. Ana sayfaya geldik. Önce tabii bir Arial Black yapıyoruz. Bunu da artık 2.20 2.40 nasıl isterseniz. Yönünü değiştirmek için şu kısımda döndürme yazıyor. Oraya basıyoruz. Buradan 90 diyoruz. Gördüğünüz gibi döndü. Bu şekilde bunu buradan ayarlıyoruz döndürme işini. Kalınlığını böyle, yok çok büyük olsun falan derseniz. Standart ama bunun 2.20 2.40 falandır yani. 2.40'tan fazla büyük olur. R10 yazarsın falan. Bu şekilde hepsini dolduruyoruz. Yazdır diyoruz. Makineden kart takmamız lazım tabii önce. Kartı takıyoruz, kapağı kapatıyoruz. Yazdır diyoruz. Sonra kart geri geliyor. Kartı bir daha ekran var makinenin üstündeki ekran. Oradan ileri ittiriyoruz. Düğmeye basıp. Kendi içine çekiyor kartı. Yazdırıp geri yolluyor dışarıya. Yani çok zor bir şeyler yok bunlarda. Çok basit şeyler. Ne anlatayım onu da bilmiyorum. Programı kurduysanız eğer ki büyük ihtimalle destek merkezinden yardım alarak kurmuşsunuzdur da bu yazma işlerini anlamadıysanız eğer en azından burada öğrenebilirsiniz. Sorunuz olursa yorumlarda yazın. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Buralarda gösterecek bir şey yok. Bunlar hep boş.
Şu ikisini zaten göstermiştim bir önceki videoda. Şu kısım topraklama etiketleri falan fistan var. Kullanırsanız eğer. Toprak etiketi geliyor buraya. Böyle. Numaralandırma var. Seri numara olarak gidebiliyorsunuz. Bunların hepsini mesela. Bu şekilde.